Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kıbrıs'ın yöresel bulgur köftesini hazırladım. Komşum Kıbrıslı arkadaşımla hazırladım. Siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak iç harcımızı hazırlayalım. Tavamıza bir çay bardağı sıvı yağ, yarım kilo az yağlı kıyma ve kavuralım. 4 doğradığım ince soğanı ekleyelim ve kavuralım. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve karıştıralım. Kavuralım güzelce. Kavrulduktan sonra maydanoz ekleyelim. Karıştırıp ocağın altını kapatıp soğumaya bırakalım. İç harcımız soğurken biz de bulgurumuzu hazırlayalım. 7 su bardağı ince köftelik bulgur alalım. 1 yemek kaşığı tuz ekleyelim ve 9 su bardağı kaynar su ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Üzerine bir poşet geçirip 1 saat bulgurun şişmesini bekleyelim. Şişen bulgurumuzu karıştıralım. Üzerine 2 su bardağı un, 1 su bardağı irmik ekleyelim. Ve ara ara su ekleyelim. Karıştıralım. Kıtır kıtır olması için tekrar 1 su bardağı ince bulgur ekleyelim ve yoğuralım. Hamurumuzu en az 10 dakika yoğuralım. Ara ara su ekleyelim, toparlayalım. Bakın hamurumuz gayet güzel oldu. Artık yapmaya geçelim. Bulgur köftesini makinesinden yapmaya başlayalım. Makinesi olmayanlar eliyle açabilirler. Biz size orijinal şekilde nasıl yapılır onu göstermek istedik. Makinamızdan çıkan köftelerin alt kısmını elimizle suya batırıp kapatalım. Kıyma harcını içerisine dolduralım. Ve aynı şekilde kapatalım. Tüm köftelerimizi aynı şekilde hazırlayalım.
Tüm köftelerimiz bitince kızartmaya geçelim. Tavamıza sıvı yağ ekleyelim ve ocakta kaynadıktan sonra kızgın yağ köfteleri atalım. Her tarafı kızarınca servis tabağına alalım. Ve gördüğünüz gibi harika oldu. Biz limon sıkıp yiyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.